Ocak ayı transfer dönemi, futbol dünyasında her zaman hareketli geçer. Kulüpler kadrolarını güçlendirmek için birbirleriyle yarışır. Şampiyonluk yarışı için eksik parçaları ararlar. Ya da belki de sadece küme düşme tehlikesiyle mücadele ederler. Ancak iki bin yirmi beş kış transfer dönemi tamamen farklıydı. Tüm önceki rekorları alt üst etti. Bu Ocak ayında tam beş bin sekiz yüz altmış üç uluslararası transfer gerçekleşti. Bu, bir önceki yıla göre yüzde yirmi oranında bir artıştı. Peki ya bu transferlere harcanan toplam para? Tam iki virgül otuz beş milyar dolar. Bu da bir önceki Ocak ayına göre yüzde elli yedi virgül dokuzluk bir artışı temsil ediyordu. Bu benzeri görülmemiş harcama çılgınlığı bir dizi faktörün sonucuydu. Küresel salgın gerilemişti. Bu da birçok lige ekonomik iyimserliği geri getirmişti. Yeni T V anlaşmaları oyuna taze sermaye enjekte etmişti. Ve özellikle gelişmekte olan pazarlardaki iddialı kulüp sahipleri adlarını duyurmak için can atıyordu. Sonuç, bir ay süren anlaşma çılgınlığıydı. Tanınmayan oyuncular bir gecede yıldız oldu. Yerleşik yıldızlar kendilerini transfer savaşlarının merkezinde buldular. Ancak bu Ocak ayı sadece ünlü isimler için büyük para transferleriyle ilgili değildi. Aynı zamanda büyüyen bir trendi de gözler önüne seriyordu: futbolun küreselleşmesi. Dünyanın dört bir yanından oyuncular transfer oldu. Bu da sporun artan erişimini ve yetenek için artan rekabeti ortaya koydu. Transfer dönemi, sürekli değişim halindeki bir sporun anlık görüntüsünü sundu. Birçok kişiyi futbolun finansal geleceğinin ne olacağını merak etmeye itti. Ocak ayı transfer döneminin tozu dumanı yatıştığında tanıdık bir isim harcama tablosunun zirvesinde yer aldı. İngiltere. Kazançlı yayın anlaşmaları ve sahiplerinin tutkularıyla beslenen İngiliz kulüpleri rekor bir şekilde altı yüz yirmi iki milyon dolar harcadı. Bu rakam diğer tüm ülkelerin harcamalarını gölgede bıraktı. Almanya iki yüz doksan altı milyon dolarlık harcamayla ikinci sırada yer aldı. iki yüz yirmi dört milyon dolarla İtalya ve iki yüz on milyon dolarla Fransa ilk dördü tamamladı. Ancak finansal gücünü gösteren sadece Avrupalı devler değildi. Gelişmekte olan futbol tutkusuyla Suudi Arabistan önemli bir oyuncu olarak ortaya çıktı. iki yüz iki milyon dolar harcadılar. Bu da onları A B D ve Brezilya gibi köklü futbol ülkelerinin önüne geçirdi. Güç dengesindeki bu değişim göz ardı edilemezdi. Oyunun geleneksel hiyerarşisinin alt üst olabileceği bir geleceğe işaret ediyordu. Premier Lig'in mali gücü tartışılmaz kalsa da İngiltere'de de değişen bir tablonun işaretleri vardı. Yeni Suudi sahipleri tarafından desteklenen Newcastle United, transfer döneminin en çok harcama yapan kulüplerinden biri olarak ortaya çıktı. Bu, köklü elit takımlara meydan okuma niyetlerinin bir işaretiydi.
Ocak ayı transfer dönemi, modern futbolda paranın konuştuğunun açık bir hatırlatıcısıydı. Ve sadece konuşmuyor, aynı zamanda çatılardan bağırıyordu. Rekor kıran harcamaların ortasında Türk futbolu, dünya sahnesinde varlığını hissettirdi. Ocak ayı transfer döneminde Türk kulüpleri toplam yetmiş üç virgül altı milyon dolar harcadı. Bu da onları harcama sıralamasında dünya genelinde sekizinci sıraya yerleştirdi. Daha da etkileyici olanı Türkiye'nin Avrupa sıralamasında beşinci sıraya yükselmesiydi. Bu, İspanya ve Belçika gibi geleneksel güç merkezlerini geride bıraktıkları anlamına geliyordu. Bu harcama atağının arkasında bir dizi faktör vardı. Son yıllarda Türk kulüplerinin Avrupa kupalarındaki performanslarının artması hem kasalarını hem de hedeflerini büyütmüştü. Zengin mal sahipleri tarafından desteklenen birçok Türk kulübü kadrolarına yatırım yapmaya ve hem yerel hem de kıtasal başarılara ulaşmak için can atıyordu. Ek olarak, Türk lirasının euro ve dolar karşısında değer kaybetmesi, Türk kulüplerini kazançlı sözleşmeler arayan oyuncular için cazip bir yer haline getirmişti. Yabancı yetenek akını, Türk futbolunun artan cazibesinin bir kanıtı olsa da, aynı zamanda yerli oyuncuların gelişimi hakkında da tartışmaları beraberinde getirdi. Bazıları, pahalı yabancı oyunculara olan güvenin, genç Türk futbolcuların gelişimini engelleyebileceğini savundu. Diğerleri ise deneyimli yabancı oyuncuların varlığının ligin genel seviyesini yükselteceğini ve uzun vadede Türk futboluna fayda sağlayacağını savundu. Tartışmaya bakılmaksızın Türk futbolunun transfer piyasasında ses getirdiği inkar edilemezdi. iki bin yirmi beş kış transfer dönemi, Türkiye'nin artan mali gücünü ve Avrupa futbolunda önemli bir güç olma hırsını gözler önüne serdi. Bunun sahada başarıya dönüşüp dönüşmeyeceği henüz belli değil. Ancak niyet açık, Türk futbolu kalıcı olmaya geldi. iki bin yirmi beş kış transfer dönemi sadece erkek futbolunda rekorların kırılmasıyla ilgili değildi. Kadın futbolu da benzeri görülmemiş bir hareketlilik ve yatırım dönemi geçirdi. Toplam beş virgül sekiz milyon dolarlık harcamayla rekor sayıda dört yüz elli beş uluslararası transfer gerçekleşti. Bu, önceki yıllara göre önemli bir artışı temsil ediyor ve kadın futbolunun artan küresel çekiciliğinin ve ticarileşmesinin altını çiziyordu. Kadın futboluna para akışını birkaç faktör tetikledi. Artan medya ilgisi, büyüyen taraftar kitleleri ve kadın milli takımlarının uluslararası arenadaki başarısı, ilgi ve yatırımda bir artışa katkıda bulundu. Sponsorlar, kadın futbolunun pazarlama potansiyelini giderek daha fazla fark etmeye başladı ve kulüpler kadın takımlarına yatırım yapmaya daha istekli hale geldi.
Bu artan yatırım, Ocak ayı transfer döneminde gerçekleşen yüksek profilli transferlere de yansıdı. Chelsea, Amerikalı defans oyuncusu Naomi Girma'yı dokuz yüz bin sterline transfer ederek dünya rekoru kırdı ve manşetlere çıktı. Ayrıca İngiliz orta saha oyuncusu Keira Walsh'ın hizmetlerini dört yüz altmış bin sterline güvence altına aldılar. Rekor kıran bu hamleler, kadın futbolunun artan mali gücünü ve en iyi yetenekler için artan rekabeti gözler önüne serdi. iki bin yirmi beş kış transfer dönemi, kadın futbolu için bir dönüm noktası oldu. Sporun yeni bir profesyonellik ve küresel çekicilik çağına girdiğinin açık bir göstergesiydi. Futbolda cinsiyet eşitsizliğinin kapatılması konusunda hala uzun bir yol kat edilmesi gerekse de, Ocak ayı transfer dönemi, kadın futbolunun nihayet hak ettiği takdiri ve yatırımı alabileceği bir geleceğe dair bir fikir verdi.